Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir makyaj tüyosu ile geldim. Bu makyaj tüyomuz şu şekilde. Hani dudağınıza ruj sürünce dudağınız böyle ölü deriler havaya kalkıyor ya ve çok kötü duruyor. Dudağınızın pürüz gözükmesi için bir tüyo ile geldim. Bu tüyomuz şu şekilde. Yapışkan bir lip glossunuzu alıyorsunuz. Yapışkan olması önemli ki arkadaşlar, dudaklarınıza yapıştıktan sonra o ölü deriyi güzel bir şekilde kaldırsın. Böyle bir şekilde lip gloss'umuzu alıyoruz ve sürüyoruz. Bol bol sürmeye sürün. Hiç şey yapmayın arkadaşlar. Bol bol sürün. Normalde ben bu lip gloss'u çok seviyorum ama arkadaşlar çok yapış yapış olduğu için daha çok bu tüyoda kullanıyorum. Ya da bazen çantamca atıyorum, sürüyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dudağıma yeterince bayağı fazla bir sürüm arkadaşlar. Dudağıma bayağı yapışıyor. Çok iğrenç bir his. Şimdi arkadaşlar 10 dakika sonra geliyorum. 10 dakika sonra bunu ıslak mendille bastıra bastıra sileceğiz ve rujumuzu sürüp size de etkiyi göstereceğim. O zaman 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda 10 dakikamız doldu. 10 dakikadır gloss dudağımda, birazını da emdi. Şimdi arkadaşlar ıslak mendilimizle bastıra bastıra silme aşamasına geldik. Islak mendil arkadaşlar çok ıslak da olmasın, çok kuru da olmasın. Orta olsun arkadaşlar. Ben şu anda yapmadan bir 7-8 dakika önce ıslak mendilimi çıkarmıştım. Gloss sürdükten sonra birazcık ıslak, birazcık kuru arkadaşlar. Şimdi böyle parmağınızı alın arkadaşlar, bastıra bastıra silin. İzleyin. Ölü deriler çıkacak arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandır yapıyordum. Ölü derilerinizi atmanız arkadaşlar. Zarar falan yok. Yararı da rujunuzun <laughs> güzel görünmesi olabilir. Silelim. Aynada bakıyorum. Bakar mısınız? Görünüyor mu? Islak mendiller arkadaşlar bayağı bir kaldı. Ben bunu böyle silip rujumu sürüp geliyorum arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş. Arkadaşlar iyi bir şekilde çizdim. Şimdi dudağımıza rujumuzu sürelim. Aynen bakıyorum ben arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar az önce dudağıma ruj sürmüştüm. Onu ben silmiştim zaten videodan önce. Gerçekten arkadaşlar dudağımızı yapınca, böyle yapınca gerçekten o ölü deriler gerçekten dudağımda hissediyordum. Ama arkadaşlar gerçekten şu an hiç hissetmiyorum. Şimdi arka kamerayla size nasıl göründüğünü gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka kamerayla dudağımın ne kadar pürüzsüz olduğunu gösterdim. Bu şekilde makyaj tüyolarının devamını istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.